Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Şimdi size ülkenin birinde geçen son derecede çirkin, demokratik rejimlerle, hukuk rejimleriyle asla bağdaşmayan bazı kirli olaylardan söz edeceğim. Olayların geçtiği ülke Türkiye değil. Bazı rakamlar vereceğim. O rakamlar Türkiye'de de size bir şeyler hatırlatabilir. Ama bu tamamen tesadüf. O rakamlarla o anlatacağım olayların hiçbir ilgisi yok. Bizdeki o anılan rakamlar tamamen uydurmaydı. Bizim tertemiz bakanlarımıza FETÖ'cü canavarlar kumpas kurdular. Zorla çikolata kutularının içine kendi ceplerinden, maaşlarından biriktirdikleri dolarları, avroları koydular. Sonra da suçüstüymüş gibi yaptılar. Hayır. Ben o olaydan bahsetmeyeceğim. O olayda bizim devletimizi yöneten bakanlarımız, bürokratlarımız, iş insanlarımız tertemiz, pırıl pırıl insanlardı. Ben size başka bir ülkedeki 17-25'ten söz edeceğim. Ülkenin biri, tabii ki genelde olduğu gibi Müslümanların çoğunlukla yaşadığı bir ülke. Haliyle dindarlar da Müslüman dindarlar. Öyle Müslüman dindarlar ki o ülkede devleti yöneten gerek politik gerek bürokratik kadrolar dindarlıklarını bütün dünyaya gösteriyorlar. Bütün ibadetlerini göstere göstere yapıyorlar. Olur Allahü Teala'nın gözünden kaçabilir korkularından dolayı göstererek, arşivleterek, fotoğraflatarak, görüntületerek yapıyorlar bütün ibadetlerini. Tanrı katında sevap işlemiş oldukları anlaşılsın. Öbür tarafa gittiklerinde kıldan ince, kılıçtan keskin, Sırat Köprüsü'nün üstünden bu dünyada kestikleri koçların da üzerine binerek koşa koşa karşıya geçsinler.
Evet canlarım, işte benim anlatacağım o Müslüman ülkede bir ayın 17'si ile 25'i arasında iki operasyon yapılıyor. Çok ilginçtir. O ülkedeki namuslu bürokratlar, namuslu polisler, namuslu savcılar, dürüst, haysiyetli, şerefli, onurlu oldukları için devletlerinin soyulmasına göz yumamıyorlardı. İyi dindardılar. Ama o dindar savcılar, o dindar polisler, o dindar yargıçlar dinlerini Allah ile kendi aralarında yaşadıkları için dindarlıklarından, temiz kalplerinden, dürüstlüklerinden, kendilerinden başka hiç kimsenin haberi yoktu. İşte o ülkede, Türkiye olmayan o ülkede ama yine bir 17 ve yine bir 25 ayın hangi aydı unuttum yalnız. Ay aynı ay olmayabilir. Tarihlerinde o dürüst, samimi Müslüman polisler, samimi Müslüman savcılar bir operasyon yaparak Müslüman geçinen her hafta birer ayet paylaşarak ne kadar iyi birer Müslüman olduklarını kanıtlamaya çalışan hırsız kimi bakanları suçüstü yakaladılar. O ülkedeki bakanların çikolata kutuları içinde ele geçen dolarlar, dövizler tabii ki o ülkenin namuslu, şerefli, haysiyetli polisleri tarafından konulmamıştı. Oysa bizde benzer olay olduğunda polisler birikmiş maaşlarını dövize çevirmişler, avroya ya da dolara çevirmişler. Onları o namuslu bakanlarımızın ellerine birer çikolata kutusu içine koyarak vermişlerdi. Mesela namuslu, şerefli, haysiyetli banka genel müdürü bankalarının kasalarına güvenemediği için, bankada çalışanlara güvenemediği için milyonlarca avro, milyonlarca dolar dövizi kendi evinde <laughs> ayakkabı kutuları içinde saklamak zorunda kalmıştı. Ama kötü niyetli polisler o zavallı, o dürüst, o şerefli, o ahlaklı banka genel müdürünün evine sanki yığılan o paraların rüşvet paralarıymış gibi yakalamışlardı. Neyse, namuslu devletimiz, şerefli, haysiyetli yargımız o dürüst banka genel müdürümüzün analarının ak sütleri kadar helal paralarını hem iade etti, bir de üzerine faizini bile verdi.
Biz işte böyle temiz, dürüst bürokratları olan, bakanları olan bir ülkeyiz. Ama bakın bir de başka ülkelerde neler yaşanıyor. Değil mi canlarım? Neler yaşanıyor? O ülkelerde bereket, dürüst, temiz, şerefli, ahlaklı polisler var. Bizdekiler gibi kumpasçı değil. Onlar 17-25'te hakikaten ama suçüstü yapmışlar. Hakikaten suçüstü yapmışlar ve o 17-25'i yaşanan o ülkedeki polisler tabii ki devlet tarafından, iktidar tarafından, iktidarın sahibi olan siyasi partinin yöneticileri tarafından ve tabii ki hükümet tarafından ödüllendirilmişler. Bizde hak ettikleri cezaya çarptırıldılar. Her hafta Bakara suresini paylaşan ve Bakara suresiyle makara diye dalga geçen gazeteciye haddini bildiren o dürüst, şerefli, haysiyetli bakanımız kumpastan kurtuldu ve dünyanın, Avrupa'nın daha doğrusu saygın ülkelerinden birine büyükelçi olarak atandı. Ama o kumpası kuran polisler cezaevlerinde süründürülüyorlar. Evet, çünkü hak ettiler. Günah değil miydi o sayın bakanımıza? O temiz, tertemiz, pırıl pırıl bakanımıza. Her cuma bir Bakara'dan, Bakara mübarek Bakara suresinden bir ayet paylaşan ama Bakara suremizle Makara suresi diye alay eden gazeteci müsveddesine haddini bildiren bakanımız haklı olarak şimdi 18 odalı bir malikanede büyükelçiliğin zevkini çıkarıyor. Ve tabii ki onlara iftira atan polisler hapiste. Öbür tarafta o anlattığım 17-25 ülkesinde ise hırsız bakanlar suçüstü yakalanıyor. Hepsi hapse atılıyorlar o ülkede. Hayal ülkesi mi? Belki de hayal ülkesi ama ben okuduğumu anlatıyorum sizlere. Ülke ismi bilmiyorum. Müslüman bir ülke deniyor sadece anlatılan kitapta. Hangi ülke olduğu yazmıyor. Oradaki o polisler devleti soyan hırsız bakanları suçüstü yakaladıkları için ödüllendiriliyorlar. Ya İnşallah bir gün bizim güzel ülkemizde de öyle dürüst, temiz, ahlaklı polislerimiz olacaklar. O polisler inşallah bizde de bir gün gelecek. Hırsızlık yapan, ki bizde olmaz öyle şeyler biliyorsunuz ama olursa yani, hırsızlık yapan bakanları, gerçekten hırsızlık yapan bakanları suçüstü yakalayacaklar.
Ya çünkü bizde bakanlarımız çok düzgün. Hepsi çok iyi birer Müslüman. <laughs> Ne yazık ki İslam ülkelerinde samimi, inançlı, dindar Müslümanlar her masala kolayca inanıyorlar. Aldanmaya o kadar hazırlar ki yeter ki siz onlara anlatacak masal uydurun. Yeter ki siz onlara anlatacak masal bulun. Mesela 6 yaşında kız çocuğuna yıllarca tecavüzde bulunan İsmail Ağa cemaatinin şakirtlerinden biri çok büyük ihtimalle yarın bir gün cezaevinden de çıkacak, bir cami yaptıracak, çok paraları var çünkü. Belki birkaç hayrat yapacak, bir çeşme falan yapacak ve haliyle cenneti hak edecek. Neden? Çünkü öyle. Anlatılan İslam dininde öyle. Hayrat yapanlar doğrudan cennete gidiyorlar. Devleti soyanlar eğer bunu Allah yolunda harcıyorlarsa buna soygun denmiyor. Nereden biliyoruz? İlahiyatçı Profesör Hayrettin Karaman açıkladı. Bizdeki 17-25'te her ihtimale karşı adamcağız güzel bir fetva çıkardı. Böyle bir şey yok ama dedi, eğer bir ülkede emir, Müslüman bir ülkede emir devlet hazinesinden çalıyorsa ve o çaldığını Allah adına harcıyorsa o dedi mübahtır dedi. Günah değildir dedi. Vallahi ben demiyorum, öyle dedi yani. Ve bereket çalmıyorlar bizdekiler ama. O da zaten çalarsa dedi. Çalıyorlar demedi. Sadece İslam dini mi? Bütün dinlerde öyle. Bütün dinlerin tüccarları, tüccar terzileri anlatacak yalanlar çok rahat buluyorlar. Yahudi Kral Süleyman'ı duydunuz mu? Yahudi Kral Süleyman. Efendim bizim kutsal kitabımıza göre Hazreti Süleyman peygamber. Hazreti Süleyman peygamber Hazreti İsa'dan yüzlerce yüzlerce yıl önce yaşadığı biliniyor. Tarih kitapları değil, din tarihi kitapları öyle yazıyorlar. Biliyorsunuz çok uzun süre yaşadı, kuş dili bile biliyordu. Öyle diyor kitaplar. İşte o Hazreti Süleyman ya da Yahudilerin King Salomon dedikleri, Kral Salomon dedikleri Yahudi kral, Sabah Melikesi, siyahi Sabah Melikesi, Afrika kökenli bir siyahi olan Sabah Melikesi Belkıs'la olağanüstü büyük bir aşk yaşadı.
Süleyman o siyahi melike için ne ilahiler besteledi, ne ilahiler. Melike de Süleyman için diyordu ki ağzı o kadar güzel öpüyordu ki dudaklarımı, en lezzetli şarapta bile o kadar büyük tat yoktu. İlerleyen yıllarda gerek Museviler, gerek Hristiyanlar, Kral Süleyman'ın siyahi melike için söylediği ilahilerin ne kadar kutsal olduğunu anlattılar. İnanan Hristiyanlara, inanan Musevilere. Hadi Musevileri anladık da İsevilere niye anlattıklarını hala anlamıyorum. Çünkü dediğim gibi Kral Süleyman döneminden yüzyıllar sonra doğdu Hazreti İsa. Yani Süleyman'ın cinsellik kokan Melike ile yaşadığı aşk hayatını ve birlikte yattığı yatakların güzelliğini anlatan o ilahileri Hazreti İsa'yı hiç ilgilendirmiyordu. Ama canlarım, din tüccarları işin içine girdiğinde dini kullanacaklarsa eğer, anlatacakları o dini masallara inanacak o kadar çok insan var ki. Ya. Mesela şimdi sizinle kısacık bir video paylaşacağım. Ondan sonra da kısacık birkaç cümle yorum yapmak istiyorum. Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdi gördüğünüz bu kadın başörtüsüz. Sadece başörtüsüz olsa iyi. Diz kapaklarının üstünde bir pantolon giymiş kısacık. Kollar da açıkta, her şey de açıkta. Normal şartlarda cehennemlik.
Mahşer gününde hesap veremeyecek kadar büyük günahkar. Neye göre? Kutsal kitabımıza göre. Mesela bizim Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşine ve kızlarına göre çok günahkar bir kadın bu. Ama çok iyiliksever. Çok yardımsever. İşsiz ve aşsız insanlara yemek yardımı yapıyor. Bu onu cennete götürür mü? Götürür tabii. Örtünürse, üstünü başını örterse götürebilir. Ama öbür tarafta 6 yaşında kız çocuğunun ırzına geçen, yıllarca hem de ırzına geçen İsmail Ağa cemaatinin şakirti günahkar olmayabiliyor. Kime göre? Pek çok İslam bilginine göre. AKP'li kadın milletvekillerinden biri o sapığın yaptıklarını savunmak için aman 6 yaşında kız çocuğunu alıp da başına bela mı alacak diyebilecek kadar aslında kendisi sapık. Ama sorarsanız başı örtülü AKP'li hanımefendi büyük ihtimalle cennete gideceğini zannediyor. Canlarım, insanları cennete götüren ne başlarını örtmeleridir, ne yaptıkları yapacakları ibadettir. Tolstoy'un bu konuda mükemmel bir öyküsü vardır. Onu şimdi anlatmayacağım. Daha önce anlatmıştım. Hani o üç yoksul, üç fukara ve bir aziz. O üç fukara, su üstünde yürüyen üç fukara. Geçelim. Bilenler biliyor. Tolstoy'un öyküsünü merak edenler bir daha okusunlar. Ben de yine bir ara yeri geldiğinde anlatırım. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Kimin cennete gideceğini Allahü Teala'dan başka hiç kimse bilemez. İsa, Maria Magdalena'nın fahişelikle suçlandığında taşlanmak için hazır tutulması üzerine ne demişti? İçinizde en günahsız olan ilk taşı atsın. Hiç kimse ilk taşı atamamıştı. Herkes günahkardı. Oysa Magdalena o kendisini taşlamak için hazır bulunanların hepsinden daha iyi bir insandı. Bizde de buna benzer pek çok öyküler, kıssalar vardır canlarım. Din Allah'la kul arasında olağanüstü güzel bir duygudur. Ama sadece Allah'la kul arasındadır. Kim ki ibadetini yaptıktan sonra cami çıkışında fotoğraflar veriyor, görüntüler veriyor. Ellerini kalbinin üstüne görüp Allah diyerek Allah'ın adını istismar ediyor. Allah'ın güzel adını istismar ediyor. Allah'ın güzel adı üzerinden oy devşirmeye çalışıyor. Biliniz ki o kişi dinsel sapıktır. Cinsel değil, dinsel sapıktır. Dünyanın en tehlikeli insanları dinsel sapıklardır. Siyasetle kapatayım. Bana gelen sorular. Hangi partiler AKP-MHP ortaklığına yardımcı olurlar? Emin değilim ama benim sezgilerime göre AKP-MHP ortaklığına yardım edecek olan siyasi partilerin başında Zafer Partisi geliyor. Ondan sonra Türkiye Değişim Partisi. Sonra Memleket Partisi. Sonra Demokratik Sol Parti. Yani merhum Ecevit'in partisi. Bu partiler ne yazık ki, evet ne yazık ki muhalif gibi görünseler de onların muhalefetleri iktidara değil. Onların iktidarı, onların muhalefetleri muhalefet partilerine, yani altılı masaya. Peki bu saydığım dört siyasi parti AKP ve MHP ortaklığının seçim kazanmasına yetecek mi? Sıfır ihtimal. Cumhurbaşkanlığında belki ikinci tura kalmasına sebep olabilirler ama ikinci turda dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu HDP'li seçmen oylarını AKP karşıtı, MHP karşıtı adaya verecekleri için ikinci turda mutlak surette altılı masanın adayı seçimi kazanacaktır. Erdoğan yok. Erdoğan yok, Erdoğan yok. Erdoğan'ı silin kafanızdan. Efendim Yüksek Seçim Kurulu'nu kandırır falan, geçin geçin gidin bunları. Gidin bunları. Yüksek Seçim Kurulu bundan önce bir seçim kanununa muhalefet etti. Kıytırık bir cezadır yargılansalar bile. Ama Erdoğan'a seçime girme hakkı tanırlarsa anayasanın 101. maddesine aykırı hareket edeceklerinden dolayı anayasaya muhalefettir, anayasayı ihlaldir, müebbet hapistir, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıdır. Ben bunu göze alabilecek bir Yüksek Seçim Kurulu üyesi düşünemiyorum. Lütfen not ediniz. Bu Cumhurbaşkanlığı olarak Erdoğan'ın son aylarıdır. Ha milletvekili adayı olabilir mi? Tabii olur. Başbakan olabilir mi? O da olabilir. Eğer sistem değişirse neden olmasın? Burası Türkiye. Siz yine de enseyi karartmayın. Mutlu olun, keyifli olun. Canlarım ve tahammüllü olun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle, saygıyla gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.